Yeni bir günden günaydın. Bugün neyle başlıyoruz? Hemen tatlımızla başlıyoruz. Saat kaç biliyor musunuz? Bir buçuk. Yine erken başlayacağım dedim ve yine geç kaldım. Hemen hızlıca tatlımı yapayım ve dolaba atayım. Sonra yemeğim yok. Önce çorbam, sonra yemeğim. Öyle hızlıca başlayayım.
Koklu. Aba. Aço.
Anneciğim.
Mama.
Yapraklarımın zeytinyağını döktüm, limonlarını dilimledim. Şimdi suyunu koyup pişireceğim.
Beni görenlere müjdeler olsun.
Şu şeye girdi. Bunu bir düzeltsene.
Ver ver ver.
Onlara sahabe-i kiram denir.
Bana desene, ablama niye söylüyorsun?
Sahabi, Resul Aleyhisselam'ın
Ablam biliyor zaten.
Ve yine ben. Bu videonun kapanışını tam iki gün sonra yapıyorum. Neden kapanışımı yapmadığımı hiç bilmiyorum. Ne çektiğimi hiç bilmiyorum. Süresi ne kadar bir video oldu onu <laughs> bilmiyorum. Ama bir şeyler çektim. Yani beş dakika bile olsa video bunu atacağım. Çünkü yemeklerimin tarifleri falan var. Onları çektim. Tatlı tarifim var. O yüzden yani çok kısa bir video bile olsa paylaşacağım. Ee, görün istiyorum çünkü çok güzeldi. Hepsini çok beğenerek yaptım ve beğenerek de yedim. O yüzden gösteririm. Neyse, kapanışı şimdi yapıyorum. Videomu izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.